A.M. This girl's already texting me. What the fuck, bro? Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels tryna buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200s in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck Spirit, I ride G4. Dumb lyrics, I'm dumb rich though. You a critic? I'm Fantana. Shit, a couple hits out, bitch, no Only got one ball, but my arm strong. Take a flight, yeah, quick down to Hong Kong. Made the money, why now the shit long? I'm always right, ain't no chance I'm wrong. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi Hunt'tan geldim. Arabaları tek tek göstereceğim ama bu Hunt'ı ben 2 hafta, bir hafta önce yaptım. Çekmeyi unuttum yani. İşim vardı. Mezata gittim. Güvercin aldım falan filan. Onların videosu tek tek gelecek. Şu arabaları tek tek gösterelim. Poşetten çıkaracağım. İlk arabamız böyle bir şey olsun. Bunu yanlış hatırlamıyorsam 80 liraya almıştım. What? Bu nasıl oluyor lan? Bak. Oha lan. Bak. Vay be. Hemen mavi oldu, neyse. Böyle bir arabamız. 65 Mercury Comet Seysulan diye bir araç. Baya güzel bir araç. Bu şeymiş. Chase modelmiş. Tabi eskiden BİM'ler falan gelmişti. Koleksiyon o zaman bırakmıştım. Umurumda falan değildi. Bir de bilmiyordum 6 olunca Chase olduğunu. Bu da böyle bir araç işte. O zaman da hiçbir tane araba almamıştım. Bu da 80 liraydı. Hemen gördüm, hemen kaptım ben de. Sonraki arabamız Monster Truck Nissan Skyline. Bu bende vardı. 250 liraya girdi, aldım ben de. Canım istedi, aldım hemen. İki tane yan duruyor. Bir tane daha var. 3 tane oldu toplam. Detayları baya güzel. Böyle. Videolar daha sık gelecek arkadaşlar. Çatı ile ilgili. Mesela hangi hayvanlar bakımını istiyorsanız onu tek tek söyleyebilirim mesela size. Detayları falan baya güzel diyebiliriz. Böyle güzel bir aracımız.
Buraya koyalım. Ve sonraki aracımız Nissan Skyline. Bu da herhalde öyle. Liberty Walk. Bu arabayı çok istiyordum. Buldum. Böyle direkt kaptım hemen. Çok sevdiğim bir araç. Böyle. Bir de bunun şeyini nasıl desem, buna ne deniyordu unuttum ya. Tonet değil de normalini bulmak istiyorum da. Onu artık bilmiyorum nereden alacağız. İnternetten herhalde. Alırız bakarız. Baba böyle güzel bir araç. Sonraki arabamız Ford GT40 MK nokta IV bir araç. Baya güzel. Yarın bu arada cuma BİM'lere 250 liraya nasıl desem Lego City polis arabası geliyor arkadaşlar. Sonra da 180 liraya kaç ölçekte hatırlamıyorum. 1:36 bin ölçekte arabalar geliyor. Gitmenizi tavsiye ederim. Ben tabii gidemeyeceğim, okulda olacağım. Ben önemli FF set falan bir şey olsaydı okula bile gitmezdim yani. Yani ne bileyim, gideceğiz işte, kısmet böyle. Böyle bu da güzel bir araç. Detaylı falan güzel. Farları camdan bu arada. Bayağı güzel bir araç diyebiliriz. Son iki tane aracımız kaldı arkadaşlar. Sonra da bu da TH aracımız. Ford Transit Consent. Böyle bayağı bir güzel. Arkası yok. Bunu direkt mayoneze böyle batırmışlar. Önünde yok. Önüne de batırmışlar. Bir tane detay eklemişler, o kadar. Yok değilmiş. Şuradan baktım gözükmüyor sanki. Gördünüz şeyler yok. Mor çizgiler şey zannettim. Error zannettim. Her şeyi de ben de unuttum. Köylü gibi konuşuyorum. Tabi uzun zamandır yapmadım açılış falan. Böyle güzel bir araç. Bu da koleksiyonuma eklendi. Bunu buraya koyalım. Son aracımız. Bu da böyle Nissan Skyline aracımız. Böyle. Bayağı bir güzel. Şimdi şey alalım, başlığı, fotoğrafı. Hemen sonra da videoyu kapatırız. Böyle. Bu kadardı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu kadardı. O da vlog artık yakında gelecek. Hep diyorum diyorum da. <sighs> Gelmiyor hep. Neyse arkadaşlar. Böyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Acayip güzel bir model ya.
Here we go.
Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wipe for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not two fans. Labels trying to buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200s in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.